Gidelim.
Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın Şengül. Rezil ettin bizi, rezil ettin. Bir rahat huzur vermedin şu zavallı çocuklara.
Hep Şengül kabahatli, hep Şengül kötü. Git o zaman para kazanmanın bir yolunu bul, sahip çık yeğenlerine. Kış kadar ev sığamıyoruz işte. Üç kuruş paramız var, nasıl bakacağız onca çocuğa biz?
Ulan Allah ne verdiyse yerdik be Şengül. Az tamah et be kadın, az tamah et. Bir döşeğin üstünde kıvrılıp yatacaktı zavallı.
İstemiyorum. Zorla mı? Bu evde kendimizden başkasını istemiyorum. Ay vallahi yıkacağım bu evi şimdi senin başına ha. Git işe mi gidiyorsun, ne cehenneme gidiyorsan çık git, çık git.
Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Ben daha sana bir şey demiyorum kadın.
Hayda, bitmedi çilem ya. Üf, bitmedi çilem, bitmedi, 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 bitmedi. Ha İsmet hoş geldin.
Hoş bulduk abla, günaydın.
Geç geç. Günaydın ablam.
Biraz kirli çamaşır getirdim abla.
Ben yıkarım.
Sağ ol.
Aç mısın?
Yok ablam, yedim ben. Aybüke ile Olcan yok mu?
Okuldalar.
Ha doğru ya. Günaydın enişte.
Ha İsmet günaydın. Tut şunu.
Bu ne?
Çocuklara götürüyorum Şengül. İçinde kaç tane zeytin peyniri var sayacağım. Al say hadi.
Orhan delirtme beni. Çık git. Çık dışarı. Çık git.
Abla ne oluyor?
Anlatırım sonra. Sen geç bir çay al. Ben de şunları makineye atayım. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Günaydın.
Günaydın amca.
Günaydın amca.
Aa, ben de size sandviç yapmıştım ama.
Sağ ol amca, koy sonra yeriz onu da.
Ha tamam ya. Aa, şey Kadir. Amcam yemeğini ye de gel dışarıda bir konuşalım.
Tamam amca, ben de kalkacaktım zaten, iş bakmaya gideceğim.
Ha tamam ben kapıdayım o zaman.
Tamam. Birbirinize dikkat edin, olur mu? Bir şey olursa da ararsınız beni. Emine de iyi bakın.
Amcam.
Ya yengen hey heyli kadın biliyorsun. Yani bir kıvılcımda yangın çıkarıyor işte. Dün öyle harala gürele bir oldu bittiye geldi. Ama sen merak etme amcam, tamam mı? Ben konuşacağım, ikna edeceğim onu. Burada böyle olmaz.
Amca tamam, sorun değil. Yani şu geçici bir durum zaten. Ben yakında bir ev bulacağım kardeşlerime.
Oğlum ne diyorsun Allah'ın aşkına ya? Nasıl yapacaksın o işi? Elde yok, avuçta yok.
İşe gireceğim, yapacağım amca. Neyse benim gitmem lazım. Görüşürüz.
Tamam amcam.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.